Selamünaleyküm dostlar. Ben Salman Yücel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İş çıkışı kuşları <clears throat> yemlemeye, uçurmaya geldim. Yavrular uçuracağım. Yavrulardan sonra kanat bitiren, kanatlarını tamamlamış olan yazdan bahardan kalan iki tane yavru. İki miydi, üç müydü, öyle bir şeydi galiba. Onları uçuracağım. Şimdilik yavruları bir uçurayım bir on beş dakika. Ondan sonra diğerlerini sonra yemleme, sulama bu şekilde biter inşallah. Evet beyler. Nasılsınız? Haydi bakayım. Kirli sen dur. Sen dışarı çıkma. Sen dur. Sen dur. Ha, aferin sana. Sen dur. Evet, buradan bu yavruların yanına yeni taklaya çeviren yazdan kalma yavrular var. Onları da atayım. Mesela bu dumanlı. Yavaş yavaş yavaş. Yallah. Bir tane daha vardı. Hangisiydi? Çakmak miskesen değil. Yok. Tamam. O da onlarla beraber uçsun. Evet. Yavrular. Bayağı uzun sürdü bunları taklaya çevirmesi. Gerçi uçuramıyoruz ki ya. Yani günde bir gün, gün içinde on beş dakika, gün içinde değil, gün bitiminde yani. Akşamleyin bir on beş dakika uçuruyoruz. Ondan sonra ikinci bir uçurma fırsatımız olmuyor. Hava kararıyor. İşten geç çıktığımız için, yani geç çıkmadan olmasa da işte buraya geleyim uçurayım falan diye de bir on beş dakika bir uçurma fırsatımız oluyor kuşları, yavruları. Ondan dolayı da işte ister istemez geç açıyor gibi oluyor. Oysa bunlar iş günde iki defa, üç defa bu yavruları uçurmuş olsaydım, fırsatım olsaydı uçurmuş olsaydım, bunlar şimdiye çoktan ee, oynamış olurlardı. Taklaya girmiş olurlardı. Hatta sefere bile başlamış olurlardı. Yavaş yavaş yükseliyorlar. Artık kendileri biliyorlar uçum dakikasını. Kaç dakika, kaç saniye uçacaklarını artık kendileri dakikalar dolduğu zaman kendileri gelip iniyorlar. Burada dört tane on binliklerden var. İnşallah bunlardan bakalım ne çıkacak. Dört tane on binlik yavrulardan var. Hani isimlerini on binlik koydum ben. Maşallah taklalar da artık çoğaltmışlar. Güzelce uçuyorlar. Hele siz biraz uçun bakayım. Devam edin bakayım.
Evet, yavrular yaklaşık bir on beş dakika uçtular. Yerlerine, hedeflerine indiler. Bunlara şimdi yerlerine yerlerine girsinler. Hemen çık. Yemi sonra yiyeceksiniz. Çünkü diğerlerine vakit kalmıyor yoksa uçurmuyor. Hadi ben. Geç. Geç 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 geç. Hadi. Hadi bakayım. Hadi. Hadi oğlum. Geç. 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 Aferin. Evet. Siz hele bir durun burada. Şimdi buradan uçuracaklarımız. Hmm, evet. Sarı boncuk. Sarı boncuk. Hmm, evet. Sen gel. Baba gel, baba gel, baba gel. Gel la, gel işte, yorma beni ya. Allah Allah. Dur. Dur, bismillahirrahmanirrahim. Yavaş ya. Sen şurada bir yerde dur. Bir. Hmm. Allah. Kırkanat. Sen de şurada bir yerde dur. Yerde dur. Yerde dur. Heh. İki. Vallahi bunlardan bir tanesiydi, hangisiydi acaba? Kanadını tamamlayan hangisiydi? Sarı boncuk sen değil. Ee, sen değil yeşil boncuk. Sizden ikinizden biri de galiba sen idin galiba. Yok sen değilsin bak. Nasıl yanım. Şu hafif siyah olan. Tamam. Bu. Hadi bakayım. Şimdi sıra sizde. Evet beyler. İki şöyle. Hatta yem yemeyin çünkü biraz uçun ki gelip yerinize konun. Akşamleyin ne olur ne olmaz. Hadi bak. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Hadi. Aferin sana deli tay, yürü. Şimdi sıra bunlarda. Bunlar deli uçsun biraz. Bunlar kanadı tamamlayan kuşlar. İki tanesininkinde biraz eksiklik var. Bir iki santim daha şey de. Şimdiden antrenman vereyim ki zaman yok. Daha bekleyemeyeceğim. Daha uçacak diğer yavrular var. Onlar da kanatları geldiği zaman bunlar işte onları ayrı ayrı uçurma zamanımız olur. Bunlar şimdilik havaya hele havada biraz çırpınsınlar. Havada dövüşsünler. Biraz kendilerini açsınlar. <coughs> Yetişmiyor, yetişmiyor. Gün yetişmiyor. Kuşa vakit kalmıyor, zaman kalmıyor. Aferin ha. Yürü oğlum. Bunlar öyle aşırı çok taklalı kuş değil. dört, beş, altı maksimum belki en fazla vururlar. Evet, bunlar da damızlıklar. Dede ne yapıyorsun dede? Yavrular büyüyor maşallah. Evet, dedenin bir tane bir çift yavrusu büyüyor orada. Şu bozlarınkine çok üzüldüm ya. Bozların yavruları öldü. Bakmadılar mı, nasıl ettilerse. Dur dede, dur, dur ya. Bir şey yaptığımız yok. Şöyle bir geç. Gel, gel bu tarafa gel. Gel bu tarafa gel. Dede dur la. Aba. Yaşına saygımız var. Yavrulara bakıp geri vereceğim ya. Maşallah bir tane gök aynı dede gibi. Bir tane de ballı veya bozkirli diyelim. Anası mı? O şekilde vermiş. Güzel. Dede çekil oradan. Dede kaç. Altta kalacaksın. Altta kalan canı çıkar. Çekil. Şuna bak lan, ne fena bu lan. Bak bak bak. Evet, on binliklerden bir çift daha yavru büyüyor burada. Dumanlı. Bunlar da bu on binliklerin yavruları. Çekil kızım. Çekil işte, bir şey yapmıyorum sana. Çekil. Sizinkiler olmadı. Bu bozların yavrularını alamadık. Bir tane vardı, o da uçuyor. Biraz önce uçurdum, indirdim. Polis sen ne yapıyorsun kızım orada? Gel bakayım buraya. Geç yerine. Kapı. İçeride kilitli kalırım da ya. Evet, kuşlar da uçuyor halen. Alalar var. Sinekli gök. Dur kızım bir. İşte bunlar da alalar. Beyaz da gök sinekliden çıkma. Bunlar bu sefer kimseye vermeyeceğim. Bunlar kendime. Kimse istemesin. İzleyen arkadaşlar. Bunlar kendime. iki üç çift aldım hep. Onları verdik. Onlardan kalmadı. Burada da yine aynı bir çift polisimiz ve diğer damızlık erkekleri var. Şimdilik bunlarla beraber. Bunlar da buradalar. Evet. Beyler sizden ne haber? En üstte bir tanesi var. Maşallah bunlar güzel kanat dövüyor. Güne güzel kanat sesleri var. Kanat sesleri şapır şapır şapır. Çok güzel kanat sesleri var maşallah.
Bunlara şimdi yeni antrenman veriyorum. Bugün ikinci uçuş oluyor bu uçurduklarımın ikinci uçuşları. Dün uçurmuştum. Birazcık bir beş dakika on dakika. Bir de bugün uçurdum. İşte böyle böyle yavaş yavaş onar dakika on beşer dakika uçarak bunları hamlıklarını almam lazım. Yarın yatar bunlar. Çünkü iki gün arka arkaya, üç gün arka arkaya uçurmak pek doğru olmuyor. Hayvanlar hamlar. Hamladığı zaman kanatları falan ağrıyor hayvanlar. Onun için hayvanları hamlatmamak lazım. Hamladığı zaman da dinlendirmek lazım yavrularımızı. Aferin sana. Aferin. Bunlardan sonra bunlar işte bir hafta bunları kovaladıktan sonra inşallah haftaya haftaya bu içeridekilerin de kanatları tamamlıyor. Bunları da uçuracağım onu inşallah. Ondan sonra sıra bunlara geliyor. Siz de sıradasınız ha. Fazla geç bir şeyiniz kalmadı. Fazla bir oyalanma zamanımız yok. En kısa zamanda uçurup izlememiz lazım. Şimdi böyle azar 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 beşer onar dakika on beşer dakika uçurup hamlıklarını aldık mı inşallah yeterli. Bir hafta sonra bunlar gelecek hafta sonuna kadar bayağı bir şeydirler. Ee, kendilerini toparlarlar. İnşallah şu ismini ağzına almak istemediğim bir hayvan var. O gelip bunlara bir şey yapmazsa havadan saldıran bu sıralar yok. İnşallah daha da olmaz. Geçen bir pazar günü geldi, bir ziyaret etti gitti. Şu an yoktur çok şükür. İnşallah da olmaz yani. Evet dostlar. Bunların altına kuş açayım. yedi dakika olmuş. Fazla da şey etmek istemiyorum. Hayvanları yormak istemiyorum. üç aydır yatan kuşlar. Bunlar şimdi yedinci ayın on beşinden beri yatıyorlar. Kanat bekliyorduk. Tüylerin dizmesini bekliyorduk. yedinci ayın on beşinden bugüne kadar yatan kuşlar. Yani gerçi güzel uçuyorlar yani. Öyle bir uçmamış kuş gibi falan değiller maşallah. Öyle ee, yorulayım kendimi sağa sola atayım falan öyle bir şey de yok. Gayet de güzel yukarıda oyunlarını da yapıyorlar. Güzel. Güzel maşallah güzel. Bilmiyorum bir şey görünüyor mu da. İnşallah görünüyordur. Bunların altına ya açayım. Kuşlar çıksın. Bunlar da yavaş yavaş alçalsın bakalım. Bir tanesi dün bir iki defa, dün müydü? Evet. Dün bir iki defa böyle gelip gelip gitti ama yukarıdan. Yukarıdan gelip gelip gidiyor. Aynı bunun gibi. Ala gibi. Kırkanat gibi.
Böyle yukarıdan alıyorlar. Şu an yukarıdan alıp bırakıyorlar. Ama inşallah yakında bunlar alçaltırlar. Yavaş yavaş çökmeye başlarlar. Senin kanatların az kaldı. Seni bekliyorum. Sen de bir kanadını bitir. Seni de uçuracağım inşallah. Senin kanadın da az kaldı. Allah yavaş yavaş şey etmeye başladı. Kır kanat. Ak kuyruk. İn oğlum. İn oğlum yerine. İn. Bunların hepsi erkek. Bunların hepsi erkek. Yukarıda sadece bir tane kuşumuz kaldı. O da birazdan gelir. Hele hemen yemlerini vermem. Bakayım bakalım şöyle ağız yoklaması yapalım. Nasıl ağızları açık mı, kapalı mı? Yorulmuş. İlla ki yorulmuşlardır. Heh, bu yorulmuş. Bu yorulmuş. Ala, ala da yorulmuş. İyi iyi iyi. Aferin size. Devam edin böyle. En son kuşumuz bu kaldı. En son kuşumuz kaldı. Bu kirli de birazdan gelir. Şöyle hafif kenara çekileyim. Bu atmalara başladı artık. Yavaş yavaş yukarıdan alarak oyun yapıyor. İki haftaya indirir yani. Eğer devamlı böyle uçurursam iki haftaya indirir. Kanatlar da güçlendiği zaman. Şu kargalar nereden geldi ya? Bir gidin la, bir gidin la. Allah Allah. <coughs> İki haftaya bu da indirir inşallah. Kanatları güçlenmesi lazım. Onun için bolca uçum. Bundan sonra bolca uçum. Yarın yatar dinlenir. Yarından sonra yarın yatar dinlenir. Yarın ne? Perşembe. Bir güne cuma, cuma günü bir uçururum. Cumartesi uçururum. İnşallah pazar uçururum. Bir gün yatması dinlenmesi yeter buna. Yalnız bu uçanın daha kanadı iki santim, son son teleyi iki santim daha kısa. Şu an iki santim daha kısa teleyi. Şöyle aşağıdan alacak mı diye videoyu uzun tutuyorum. Aslında kapatacağım da bir oyunu bir görelim diye, bakalım diye devam ettiriyorum videoyu. Ne trenimiz eksik olur, ne kargamız eksik olur. Hepsi var. Nereye gitti hayvan? O yavaş.
dört. Karga git la. Aba bir bırakmıyorsunuz hayvanı ya. Yalnız böyle kanadını yeni tamamlayan kuşları e, tek tek değil de böyle üç, iki, dört o şekilde kalabalık bir şekilde uçurmak daha güzel oluyor. Çünkü o zamanlar kuşlar biraz daha istekli oluyor. Yalnız uçmak uçmak istemiyorlar. Çünkü epeydir yatmış kuş oluyor. Onun için toplu uçtuğu zaman birbirlerine iddialı bir şekilde uçma hevesleri oluyor. Yoksa kanadını tamamlamış teki at fazla uçmuyor. Onu birkaç gün, bir hafta güzelce, bir buçuk hafta güzelce grup şeklinde üç dört üç dört yanında kuş atarak, tabii ki o attığımız kuşlar da kanadını tamamlayan böyle yeni uçan kuşlardan olacak. Onların hepsine böyle antrenman verip uçurmak daha mantıklı oluyor. Kuşlar birbirlerine iddialayın uçuyorlar. O şekilde de kanatları güçleniyor. Yükseğe çıkıyorlar, nefesi alıyorlar, nefesini açıyorlar. Evet. <coughs> İnmek istiyor artık. Hamladı. Ham bir kuş. Yavaş yavaş. Bu kuşu iki hafta sonra izleriz inşallah. Başına bir bir olay gelmezse, bir kaza bela gelmezse inşallah bu kuşu iki hafta sonra izleriz. O zamana kadar, yani bugünkü izlemiş olduğumuz videodan o zamana ne kadar değiştiğini inşallah hep beraber izler ve görürüz. Allah nasip ederse. Şu an bir şey yapmıyor. Çünkü yeni kanadını tamamlamış kuş. üç aylık üç aylık bir yatma mazisi var hayvanın. Ondan dolayı şu an öyle bir aşırı bir oyun falan beklemiyorum. Uça uça açar kuş. Uçtukça, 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 oynadıkça kendini yapar. Aferin oğlum, taklalı bir şekilde de güzelce vura vura süzüle süzüle yerine indi. Efendim sana Delitay. Delitay ulan. Efendim sana. Maşallah subhanallah. Güzel. Kanadın eksik olmasına rağmen daha tam değil kanatların. Ona rağmen güzel. Aferin sana. Alın bakayım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Yeminizi de yiyin.
Kuş uçtukça tamamlar kendini. Eksiği varsa normaldir. Yatmış kuştur. Ama uçurdukça, uçurdukça, uçurdukça o kuş kanatları gücendikçe kendi içinde ne varsa onu havada gösterir. Ama yatan kuştan hiç kimse bir şey beklemesin. Yatan kuştan bir şey çıkmaz. Neyse arkadaşlar, dostlar. Ee, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İzleyen arkadaşlar için söylüyorum. Yeni izleyen arkadaşlar, yeni abone olan arkadaşlar için de çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Gitgide abone sayımız çoğalıyor. üç yüze yaklaşıyor galiba, bu gidişle üç yüzü bulacağız. Bir ara onlardan yirmilerden üç yüzlere kadar yaklaştık. Beğeni yapmayı unutmayın, paylaşım yapmayı unutmayın. Cümleten selamün aleyküm. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı akşamlarınız olsun inşallah. Selamün aleyküm.